Sayın Divan Kurulu Başkanım, Divan Heyeti, Sayın Kulüp Başkanım, Yönetim Kurulu, değerli Hazirun, öncelikle yeni divan heyetini ben de kutluyorum. Ee, çok sevdiğim bir söz vardır, sözcüklerle konuşuruz ama kavramlarla anlaşırız. Şimdi kavramlar o kadar önemlidir ki, hele hele yargıya intikal etmiş bir konuda kavramı yanlış ifade ederseniz çok büyük sorunlarla karşılaşırsınız. Galatasaray'da söz konusu başvuruda üyeliklerle ilgili olanından tabii bahsediyorum. Usulsüz üyelik değildir söz konusu olan. Usulsüz üyelik ne demek? Birileri sizi usulsüzce, yani yasaya, mevzuata, tüzüğe aykırı olarak üye yaparsa bu usulsüz üyeliktir. Oysa bu e, suç duyurusunda söz konusu olan üyelik vaadiyle dolandırıcılıktır. Üyelik, üyelik vaadiyle dolandırıcılık başka bir şeydir. Usulsüz üyelik başka bir şeydir. Ve o dönemde benim de içinde bulunduğum sicil kurulunu tamamıyla zan altında bırakan bir söylem haline dönüşür. Oysa üyelik vaadiyle dolandırıcılığı da sicil kurulu veya yönetim kurulu yapmamıştır. O yüzden lütfen e, bilgilendirme yaparken sözcüklerle konuşalım ama kavramlarla anlaşmaya devam edelim. Bu birinci konum. İkinci konuyu ben Sicil Kurulu Başkanı e, niteliğimle dile getiremem ama bir şeyden duyduğum mutluluğu paylaşmak istiyorum. Dernekti o zaman, şimdi kulüp. Kulübümüzün Sportif A Ş'ye borçlanmasıyla ilgili alarm zillerini çalan ilk üye benim. Bu konuyu divan kürsülerinden, daha sonra genel kurul kürsülerinden dile getiren ilk üye benim. Şimdi mutlulukla görüyorum ki bu konuda bir farkındalık oluşmuş. Bu konuyla ilgili çok şey söyleyebilirim ama Sicil Kurulu Başkanı olarak söylemem doğru olmaz. Bu konuyla ilgili muhtemelen yanıt başka e, merci tarafından verilir. Sadece bu farkındalıktan dolayı duyduğum mutluluğu ifade etmek istedim. Söz verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.